Yani cennet efendim bekçisi, hazini, cennet görevlisi meleklerin reisi olan Rıdvan, onu anlattık. Dolayısıyla Malik'ten de bahsettik değil mi? Yani cehennemde görevli olan meleklerin de reisi Malik'ten de bahsettik. Ve tabi Rabbim Celle Celaluhu cehennem melekleriyle bizleri hiç muhatap etmesin. Cehenneme uğramadan değil mi? Direkt cennete gidenlerden eylesin ve o cennetin hazini olan Rıdvan'ın ve kâle lehum hazanetuhâ selamun aleykum tibtum fedhulûhâ halidin hitabına muhatap eylesin. O cennetliklere kapıda ne diyecek? Selamun aleykum. Allah'ın selamını verecek. Allah'ın selamı üzerinize olsun diyecek. Dünya ve ahiret meşakkatlerinden kurtuluş üzerinize olsun diyecek. Tıptüm, tertemiz oldunuz, tertemiz geldiniz. Öyleyse fedhulûhâ halidin, içinde ebedi kalmak üzere cennetlere girin diyecek. Rabbim Celle Celaluhu bizleri de bu hitaba muhatap eylesin. Bu hitaba muhatap olabilmek için şu dünyada nasıl yaşamamız gerekiyorsa işte o yaşantıyı da bizlere lütfeylesin. Zevk alarak, lezzet alarak, haz alarak efendim İslam'ı yaşamak bizlere nasip eylesin inşallah.